Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Geldik yükselen aslan ve aslan burçlarına. Bakalım yükselen aslan ve aslan burçlarını bu yirmi dört Temmuz'daki aslan yeni ayında ne bekliyor? Kendi burçlarında bir yeni ay yaşayacaklar. Ee, oldukça merak ediyorum ben de nelere sebebiyet verecek, nelere dikkat etmeleri gerekiyor. Bunları birlikte görelim istiyorum. Ben hemen niyetimi alıp başlıyorum. Bu kısmı sardırmak isteyen arkadaşlarımız sardırabilir. Benimle devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Bakalım kolektifte ağırlıktaki enerjide yükselen aslan ve aslan burçları için neler varmış.
Evet, yükselen aslan ve aslan burçları için artık değişim, dönüşüm vakti, konfor alanından çıkma vakti diyor. Bugüne kadar nereye e, çok fazla bağlı ve bağımlı kaldıysanız e, ve içinizde bulunduğunuz durum sizi gerçekten psikolojik anlamda ve fiziksel anlamda artık sağlıksal yönden yıpratıyorsa bazı şeyleri bırakmak ve yepyeni yaratıcı başlangıçlar yapma zamanı diyor. Burada artık bir düzen değişimi gerekiyor ve yeni maceralara yelken açması gerekiyor onun. İçinde bulunduğu durum onu gün geçtikçe daha çok hasta ediyor dediği bir konu var bana burada anlatılan. Belki de aslanlar çok fazla içsel sorgulama yapacakları bir dönemden geçecek olabilirler. Ben kimim? Ben şu an burada ne yapıyorum? Ne işim var benim burada? <laughs> Ben niye, ben niye böyle bir hayat yaşıyorum? Ee, diyerek gerçekten bir kimlik ölümü e, ve yeni bir kimliğin inşası burada bana gösteriliyor aslında. Bugüne kadar çok erteledikleri, askıya aldıkları konular varsa e, burada artık onları devreye sokma vakti geldi onların dediği bir konu var bana. Yepyeni başlangıçlara e, yelken açmaları gerekiyor. Ve bunu yaparken geçmişi tamamen geçmişte bıraktıklarından emin olmaları gerekiyor. Ve ben nereye aitim sorusuna gerçekten kalben cevap vermeleri gerekiyor diyor. Sadece olmam gereken yerde miyim ben? Bana dayatılanları mı gerçekleştiriyorum? Yoksa ben başka bir yere mi ait hissediyorum? Başka birine mi ait hissediyorum? Nerede tam ve bütün ve tamamlanmış hissediyorum? Bunları çok fazla sorgulamaları gereken bir süreç burada bana gösteriliyor. Bunu içsel olarak fark ettiklerinde zaten buna dair girişimlerde de bulunurlarsa sonrasında gerçekten çok güçlü ilişkiler içerisinde, çok güçlü birliktelikler, ortaklıklar içerisinde olabilirler. Ama bunu gerçekleştirebilmeleri için konfor alanından çıkmaları ve bugüne kadar oldurmaya çalıştıkları düzeni önce bir tamamlamalı ve sıfırdan yeni başlangıçlar yapmaya cesaret etmeliler dediği bir konusu var burada bana e, açılımın.
Bugüne kadar kalben özlemini çektikleri ne varsa, e, duygusal anlamda boşluğunu hissettikleri ne varsa artık kendisi için doğru olanı yapma vakti geldi Aslan burçları için der. Burada daha çok kimlik sorgulaması ve yeni başlangıçlar için geçmişin önce bir temizlenmesi ve arındırılması gerektiğinden bahsediyor. İçinde bulundukları düzenin önce bir e, dönüşmesi gerektiğinden, sonrasında da yeni başlangıçlara e, adım atabileceklerinden ve bu yeni başlangıçların onlarda gerçekten geçmişten beri arzu ettikleri e, duygusal mutluluğu da onlara sunacağından bana buradaki e, açılım bahsediyor. Bunun için koşul olarak eski kalıplarından sıyrılmak zorunda Aslan Burcu ve yeni bir benlikle kendini yeniden inşa etmek zorunda ve bunu yaparken de e, çevresinin onu aşağı çekmesine izin vermeden, e, zihinsel anlamda blokaj kurmalarına izin vermeden ilerlemesi gerektiğinden bahsediyor. Düzen değişimi şart diyor. Çünkü içinde bulunduğu durum, içinde bulunduğu rutin Aslan Burcu'nu eğer tutunmaya devam ederse geri çekecektir, ciddi anlamda sıkıntıya sokacaktır. Aksi durumda önümüzdeki süreçte diyor. Tabii Aslan burçları da e, sabit burçlar arasında sabit e, burçlar değişime ve dönüşüme çok kaygıyla yaklaşır. Ama burada kaygı sebebiyle mevcut düzene tutunulursa sonrasında o kaygılandıkları konular başlarına gelebilir. Ama kaygı çalıştırmadan burada yenilikleri kendilerine açarlarsa sonrasında çok daha güçlenecekleri noktalara geleceklerdir der bize bugünkü açılım. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Bana söylenilenler bu yönde. Ee, bazen yaşadığımız yer değildir ait olduğumuz yer. Bazen hani e, doğduğun yer mi, doyduğun yer mi <laughs> gibi bir durum var burada. E, kalıplardan çıkması gerekiyor diyor. Biraz yeni maceralara e, kendini açmaya cesaret edebilmesi gerekiyor diyor. Yani şurada da sansür yerim diye e, şey yapmak istemiyorum. Ama kimin yanında, kime kendine ait hissediyor, kiminle mutlu hissediyor?
Nerede kendini evde hissediyor? Bunu sorgulamasını bekliyoruz diyor. Kim onu duygusal anlamda e, maddi manevi doygunluk hissine ulaştırabilir? Bunu bir sorgulasın diyor. Ben olmam gereken yerde miyim? Yoksa e, bu deveyi mi güdeceğim? Yoksa bu diyardan mı gideceğim? Bunu bir sorması lazım. Bu deveyi gütmeye karar verirse <laughs> sonrası e, yükselen aslanlar için sıkıntı. Ama bu diyardan gitmeyi göze alırsa sonrasında çok büyük başarılar da e, onunla birlikte olacaktır dedi. Evet, umuyorum en güzel gelişmeler hayatınıza dahil olur. Ee, en doğru kararları elbet kendi hayat akışlarınıza göre alacaksınızdır. Doğrusunu Rabbim bilir elbet ama bana burada anlatılanlar bu yönde oldu. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Yıldızlar ışığınız, gökyüzü rehberiniz olsun. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek dileğiyle kendi akışınızda, kendi özlerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.